Gittiğim her ülkede, gösteri yaptığım her şehirde böyle bir çatı katım olur arkadaşlar. Burası Taipei, Tayvan'ın başkenti Taipei, Ximending bölgesi. Buradaki çatı katım da bu arkadaşlar. Burada kostümümü boyuyorum. İşte gösteriye hazırlığımı burada yapıyorum. Ee, son üç senede buraya dördüncü defa gelişim. Bu ülkeye dördüncü defa gelişim. Aşağıda trafiğe kapalı bir sokak var. Orada gösteriler yapıyorum. Burada daha önceden hazırladığım bazı kostümün eee, parçaları var. İşte ceketi, pantolonu. Kimisini eskitmeye bırakmışım, kimisini kurutmaya bırakmışım. Yani bu şehrin bu kısmında, bu bölgesinde tanınan biriyim. Şöyle Golden Man diye bilirler beni. İki kat aşağıda bir hostel var. Orada yaşıyorum. Ben geldiğim zaman bana hiçbir şekilde para sormazlar. Ne kadar kalacaksın <clears throat> falan sormazlar. Ee, direkt çantamı indiririm oraya. Hoş geldin. Şu yatağa geç derler. Yatarım yani. Öyle öyle severler beni aslında hostelde şeyde ama sokakta benim gibi gösteri yapan e, diğer performerlar e, onlar beni sevmez. Çünkü e, onlar da gösteri yapıyor. Onlar da para kazanıyor bu işten ama benim kadar para kazanamadıkları için kıskanıyorlar ve beni polise şikayet ediyorlar. Burada e, gösteri yapmam yasal değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, ama kötü bir şey yapmıyoruz. Anasını satayım, kriminal bir şey yapmıyoruz. Gençlere, çocuklara e, uyuşturucu satmıyorum. İşte kimseye adam yaralamıyorum. Elin karısını kızını taciz etmiyorum. Sanatsal, güzel, görsel bir şov yapıyorum. Yani ben de bu e, gerekçelere dayanarak iyi bir şey yaptığımı düşünerek yapmaya devam ediyorum. Umursamıyorum yani kuralın ne dediğini, şunu bunu. Biraz anarşik kafalı bir insanım işin açığı. Burada kostümümü boyadığım yerde normalde hiçbir sıkıntı olmaz. Normalde e, bana öte git beri gel diyen olmaz. E, birkaç gündür sıkıntı yaşıyorum. Buranın çatı katının bir alt katı e, bildiğiniz fuhuş oteli, kerhane oteli. Orada fahişeler kalıyor ve müşterilerini oraya çağırıyorlar. Onlar da biliyor beni. Elbette onlar da tanıyor beni. Sokakta görüyorlar para kazanırken. Onlar da biraz e, ekşimeye başlamış benim e, para kazanmamı istemiyorlar yani. Böyle kıskanıyorlar. Bedenlerini satıyorlar orada aşağıda. Ben gösteri yaparak, güzel bir şey yaparak para kazanıyorum. Zoruna gidiyor yani. İstemiyorlar beni barındırmak bu bölgede.
Şikayet etmişler. Biraz toparladım burayı. Yani normalde Japonya'da olsun, işte Osaka'da, Tokyo'da, Busan'da, Seul'de, Hong Kong'da, yani buralarda da gösteri yapıyorum ama böyle bir şeyi oralarda yaşamıyorum. Yani bu ülkeye demeyeyim de hatta bu bölgeye ait bir sıkıntı arkadaşlar bu. Burada biraz insanlar hani köylü gibi hissediyorum ben, yani şey değiller. E, medeniyet görmüş insanlar gibi değiller yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tayvan'ı gerçekten çok seviyorum. Tayvan hatta en sevdiğim ülkeler arasında ilk üçte, ilk beştedir yani, öyle söyleyeyim. İnsanı da güzel aslında, enerjik, e, tatlı insanlar. Öyle birkaç tane yaramaz elbet her yerde var. Yani insanı burada kötülemeye gerek yok. Çok iyi insanlar genel olarak. Ama işte böyle sıkıntılar da yaşıyoruz. Sıkıntı yok. Biz yine mücadelemizi vereceğiz. Yine barınmaya, yine ayakta kalmaya çalışacağız. Her şeye, bütün olumsuzluklara rağmen kendimizi e, motive edip bir yolunu bulup bu kumarın da içinden çıkacağız. Sıkıntı yok yani. Ama koymuyor da değil yani. Şimdi bir fahişeye mahcup olmak, bir ne bileyim ne diyor belirsiz bir gerizekalıya mahcup olmak zor geliyor. Arkada böyle o ünlü markaların, o işte ne bileyim kapitalin getirdiği bir sürü şirketlerin ee, burada şubeleri var, mağazaları var. Kimse kalkıp da demiyor, hiçbiri ona isyan etmiyor. Ulan bak, bu dışarıdan gelmiş, benim ülkemde işte piyasayı belirliyor. Ee, burada kozmetik sektörü özellikle, yani piyasayı belirliyor. Ee, ben beni bunları kullanmaya zorluyor. İşte hiç buna ayık edemeden, bunlara ayık olmadan gelip işte fakir fakirin düşmanı diye bir laf vardır. Burada bireysel olarak beni barındırmamaya çalışıyorlar. Onlara düşman olmak yerine bana düşman oluyorlar. Salak gerizekalılar. Sıkıntı yok. Herkesin kendi tercihi, bedelini öderler. Böyle kölesi olurlar bu sistemin.